Evet Afacan, seni tebrik ediyorum. İyi bir iş çıkarmışım. Ben örümcek adamı olarak seninle gurur duyuyorum. Çocuğu bulmuşsun. Teşekkürler Afacan. Şimdi çocuğu bir güzel sorguya çekmek lazım. Bakalım Slenderman başka kimleri kaçırmış. Onları da bulmamız gerekiyor. Anlat bakalım çocuk.
Amca ben anlatayım amca, izin ver ben anlatayım ne olursun ya. Ne olursun ben anlatayım ha. Allah Allah, dinlemiyor ki beni, çocuğa soracak herhalde.
Örümcek amca beni Slenderman kaçırırken biz 5 kişiydik. Sonra bizi Afacan buldu ama 5 kişiden şimdi haber alamıyorum. Galiba onları da adalarda saklıyor. Farklı farklı adalarda onları böyle bir hapishane gibi küçük böyle yerlere tıkıştırmış, işte ne bileyim, korkuyorum konuşmaya. Bildiğim kadarıyla fabrikaya da götürdü bizi. Böyle garip bir fabrikaydı. Elektrik telleri vardı. Böyle onun içindeydi. Galiba yayayı oraya sakladı. İşte Cankuş da orada. Hepsi orada Örümcek amca. Bana güvenebilirsin. Örümcek amca vallahi çok korkuyorum. Konuştuğum zaman bile Slenderman'in gelip beni kaçıracağını düşünüyorum. Öyle bir korkuyorum. Sağ olsun Afacan beni geldi kurtardı. Çok mutlu oldum Örümcek amca.
Amca çocuk sana bilgi veriyor. Sen havayı yumrukluyorsun. Ne yapıyorsun amca, anlamadım ki. Şimşek McQueen'e niye bindiniz? Nereye gidiyorsunuz ya? Bir durun ya, bir durun. Nereye gidiyorsunuz? Gidip kurtaralım artık Cankuş'u. Ne yapalım işte.
Evet Afacan, Efecan nasılsınız? Ben havayı yumrukluyordum çünkü Slenderman'le bugün kavga yapacağım. Hazırladım kendimi. İlk önce biz gidelim.
Yaya kurtaralım, ondan sonra bakarız işte. Hiç merak etmeyin. Hepsini kurtaracağız. Slenderman denilen herifi de bulup cezasını keseceğim onun. Slenderman artık bizi bayağı bir yordu yani. Olmaz böyle. Gerek gidip Slenderman'i kurtaralım ya. Sonra da dövelim. Kurtardıktan sonra. <laughs> Slenderman'i kurtarmayacağız ya çocuklar. Yaya kurtaracağız. Afacan'ın arkadaşı. Çocuk yeteri kadar bilgi verdi. Ama ilk önce adalara gidip adaları arayalım. Ondan sonra bakalım neredeymiş. Arkadaşlar da bulalım ya. Böyle olmaz. Slenderman bekle bizi, geliyoruz. Bu çocukların hepsini de yanıma topladım. Hiçbirini yanımdan ayırmıyorum. Çünkü Slenderman'e bu Slenderman sonuçta güven olmaz. Hadi çocuklar arkamca gelin. Şimdi biraz da bota atlayacağız. Adaları gezeceğiz. Adalara gidelim bakalım. Adalarda kim var? Haydi Afacan peşimden gel. Efecan sen de. Çocuk sen de gel peşimden.
Amca kıyafetini değiştirmişsin. Yeni kıyafet almışsın bu arada. Çok güzel yakışmış sana Örümcek amca. Örümcek amca yeni kıyafetle seni öyle çağıracağım. Örümcek amca yeni kıyafetle. Örümcek amca dikkat et, düşersin oralardan. Sonra bir tane örümcek amcamız var. O da düşüp ölürse ne olur, biz mahvoluruz. Slenderman gelip bizi kaçırır. Bir güzel bizi incitir, korkutur. İşte ne bileyim ya, biz de korkarız. Sonra ruh sağlığımız bozulur. Aman Allah korusun. Evet örümcek amca, arkanca geliyoruz. Botlar nerede, göremiyorum botları. Oo Efecan sen de konuşsana, ben yoruldum konuşmaktan. <laughs> Çocuklar nasılsınız? Gidiyoruz. Yayayı kurtarmaya gidiyoruz, Yayayı. Ondan sonra Cankuş'u kurtaracağız. Çocuk da yanımızda. Oho. Mis gibi hepsini kurtaracağız. Slenderman'den korkmuyoruz çünkü örümcek adam bizimle. Evet. Amca botlar nerede? Kandırdın bizi, getirin. Bot falan yok. Denizde mi yüzeceğiz gece karanlığında?
Oo, botlar geldi. Süper muper duper. Atla Efecan. Sen de atla çocuk. Oo, Efecan'ı ezdin amca. Ben de ezdim. Ne yapıyorsun? Geri zekalı diyecektim az kalsın. Diyemedim. Oo, niye bota biniyoruz onu da anlamadım ki. Ha, dur dur bu arada. Adaya gidiyoruz çocuklar. Geçen defa hepsini adada saklamış ya Slenderman. Şimdi gidip adaları kontrol edeceğiz botla. Ondan sonra da DeadPool amca bizi bekleyecek. Orada bekleyecek Şimşek McQueen'le. Geri döndüğümüzde bize araç da getirecek. O araca binip gideceğiz fabrikayı kontrol etmeye. Ama ilk önce adayı kontrol edelim. Bakalım adada Slenderman'in rehin aldığı çocuklardan kimler var? Ama ben inanmıyorum ya. Adada tutmaması gerekiyor çünkü bana mantıklı gelen galiba jeneratörlerin hani bir fabrika vardı ya. Orada tutabilir.
Afacan ben çocuk, sen aslında haklısın. Orada elektriğe verecek galiba yayayı. O yüzden ben korkuyorum. Örümcek amca, bence biz fabrikaya gecikmeden gidelim. Çünkü yayayı elektriğe vereceğiz. Elektriğe verebilir çünkü ben öyle hatırlıyorum. Yaya dedi ben elektrikten çok korkuyorum.
Tamam çocuk, hiç merak etme. İlk önce adayı kontrol edelim. Bakalım buralarda kimler var. Ondan sonra gidip fabrikayı kontrol ederiz. Tamam mı? Hiç merak etme. Kimse Yaya'yı elektriğe veremez. Kızı kurtaracağız. Hiç merak etme. Yeni bir arkadaş gelecek size. Aa, burada hiç kimse yok. Bağırın bakalım. Yaya neredesin? Yaya burada mısın? Yaya neredesin? Oo, Yaya burada yokmuş. Hadi çocuklar geri dönelim. Bu ada bomboş. Slenderman'den iz yok. Oh, feribotta dalga götürmüş. Yüzüp geri getireyim bunu. Evet. Atla bakalım. Hemen şuradan şimdi Efecan'ı bekliyoruz. Efecan hadi. Efecan gecikme. Haydi gidelim. Evet çocuklar. Efecan da atladı. Gidiyoruz.
Amca sana bir şey söyleyeyim mi? Ya ben diyorum ki şimdi DeadPool amca bizi bekliyor ya. Bak fabrikanın ışıkları da gözüktü. Orada bekliyor ya. Ben tek gidip kurtarsam olmaz mı? Geçen defaki gibi çok sevdim ya. Böyle tek gidip kurtarıyorum. O çok güzel oluyor. Baya bir macera yaşıyorum ya. Çok güzel bir macera oluyor benim için. Ha? Ne dersin? Hem de bu kızı kurtardığım zaman onun gönlünün efendisi olurum. İşte çok sever beni. <laughs> Neredesin amca? Amca! Ben gidip kurtarayım da ne olursun. Amca! Ne olursun amca amca. Oo, nereden geçiyoruz biz? Dikkat et! Oo, korktum. Oo, çocuklar beni seviyorsanız Afacan seni çok seviyorum. Efecan seviyorsanız Afacan seni çok seviyoruz. Ya zaten çocuğu yeni kurtardık, hala isim veremedik. Çocuğa ne isim verelim çocuklar? Hangi isim koyalım lütfen? Aklınızda bulunan isimleri yazın. Bakın Efecan, Afacan, bir de Egecan olsun mu? <laughs> Neyse burada duralım birazdan. Oo amca ne güzel durdun sen öyle. Birazdan DeadPool amca da gelir. Bize araba getirecekmiş. Öyle söyledi. <laughs>
Örümcek, ben aracı getirdim. Fabrikayı da kontrol ettim. Şu kız oradaymış. Ben kurtarmadım çünkü Slenderman direkt karşıma çıktı. Ben de geri çekildim. Beni görmedi Slenderman. Giderken dikkatli olun. Aman Allah korusun, çocukları kaçırabilir. Slenderman bu, güven olmaz. Kendinizi koruyun. Araç sol tarafta. Evet. Bu 4x7'ye binersiniz. Ondan sonra bana teşekkür edersiniz kullandığınız zaman. Haydi ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinizi kontrol edin. Çünkü üzerinizde silahlılar varsa hiçbir şey yapamaz. Çocukları da koru lütfen. Şimşek McQueen'le ben ayrılıyorum buradan. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim DeadPool. Çok sağ ol yardımın için. Bayağı yardımı dokundu. Bu araçlar bize bayağı yardımcı olacak. Fabrikaya girip kızı da kurtaracağız. Hiç merak etme. Slenderman orada olsa da olmasa da umurumda bile değil. Hiçbir şeyden korkmuyorum ben. Örümcek Adam çünkü bir numara. Nereden girelim bizi görmesin. Hemen şu taraftan gidelim. Evet. Şimdi buradan içeri gireceğiz. İşte böyle dikkat edelim burada. Evet bakalım. Elektrik jeneratörlerin içine saklamış diyorlar. Bakalım. Evet şurada duracağız. Evet. İnin bakalım. Evet. Hemen ben kontrol ediyorum.
Amca! Dikkat et amca. Ne olursun dikkat et amca. Korktum amca. Dikkat et. Dikkat et, Slenderman çıkabilir. Oo, amca buldun demek ha. Yaya buradaymış. Haydi kurtar amca. İyi yumruk at. İyi, iyi, iyi. Bayağı bir kır onu. Kır amca, kır kır kır. Nereye gidiyorsun amca? Kır onu. Ben de geldim bak buradayım. Ben bu işte ustayım. Kır amca, çıkar ne olursun. Çıkar çıkar. Çıkar hadi. Hadi. Evet amca süpersin. Süpersin. Seni çok seviyorum. Bir tanesin. Oo, çok güzel arkadaş varmış burada. Bize çok iyi bir arkadaş daha geldi. Yeni bir arkadaş edindik. <laughs> Süper. Amca çocukların sayısı arttı. 4 kişi olduk. Artık afacanlık zirve yapacak. Seni çok seviyorum amca.
Afacan daha 3 kişiyi kurtaracağız. Sen ilk önce yaramazlık yapma. Bakalım Yaya konuşacak mı? Hiç konuşmuyor. Herhalde çok korkmuş. Gelecek bölümlerde sorup soruştururuz, konuştururuz. Hiç merak etme. Slenderman'i görüyor musunuz? Direkt oradaki borulara bakın, onun üzerinde durup bizi izliyor. Pislik herif. Atlayın hadi. Atlayın çocuklar, gidelim. Slenderman bizi izliyor. Haydi buradan tüyelim gidelim.
Amca gördüm amca. Hemen boruların üzerinde. Efecan çabuk ol. Efecan ben de geliyorum. Oo, kapıyı da kırdım. <laughs> Amca boruların üzerinde duruyordu. Dikkat ettim ben. Oo, gece karanlıkta bizi kaçırmaya mı çalışıyor? Vay Slenderman, bak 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 orada borunun üzerinde. Tam yukarıda. Bizi izliyor demek ha. Vay Slenderman vay.